Kız çocuklarımızın geleceğine ışık tutacak olan Umut Şadoğlu Vakfımızın kurucularından Miran Şadoğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
Öncelikle hepinize teşekkür ederim. Bu değerli gecemizde bizi böyle yalnız bırakmadığınız için. Ben biraz vakfımızın amacından bahsedeyim. Vakfımızın amacı, evladımın adı olduğu gibi nice gönülde yeşeren bir umut olabilmek. Ve sadece bu topraklarda değil, aynı zamanda memleketin her köşesinde umutsuz kalmış yüreklere dokunmak ve özellikle kız çocuklarımıza el uzatıp onların da umut etmelerini sağlayabilmek. Bu gecede bizleri yalnız bırakmayan siz değerli misafirlerimizin de bu uğurda desteklerini bekliyoruz. Ve ben lafı daha fazla uzatmadan benim umudum ve o umuda can veren annesini sahneye davet ediyorum. Huzurlarınızda Reyyan Şadoğlu.
Kalbim çıkacak heyecandan.
Ben buradayım, sen merak etme.
Hepiniz hoş geldiniz. Biliyorum hepiniz bu geceyi bizim tertiplediğimizi düşünüyorsunuz. Ama bu gecenin asıl var olmasına sebep olan onur konuklarımı davet etmek istiyorum. Ayşegül, Fidan, Sude, gelin böyle. Malumunuz vakfımıza doğacak çocuğumuz Umut'un adını verdik. Umut bize, biz de çocuklarımıza destek olacağız. Bu vakfın hayata geçmesinde emeği olan başta eşim Miran Şadoğlu'na, sonra Nasuh Şadoğlu ve Hazar Şadoğlu'na, Azize Aslan Bey'e ve yüklü miktarda bağışıyla bizi çok mutlu eden Mahfuz Erdoğan'a çok teşekkür etmek istiyorum.
Çok büyük miktarda bir bağış yaparak bize destek olan başka bir bağışçımız daha var. Ama ismini bilmiyoruz henüz. Tabii bir elin verdiğini diğer elin bilmemesi daha makbuldür. Ama en azından bize kendisi ulaşırsa ona bir teşekkür etmek isteriz. Çok mutlu oluruz bundan.